Fatih Önge'yi tanımak isterim.
Sizler nasılsınız?
Fatih Önge kimdir?
Ee, Fatih Önge, ben e, efendim emekli topçu binbaşıyım. Günnarlıyım. on dört yaşından bu yana e, devlet terbiyesiyle yetişmiş bir devlet adamı olarak kendimi tanımlıyorum. Yıllarca Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yurt içinde ve yurt dışında görevler yaptım. Afganistan'da ve Almanya'da NATO görevlerinde bulundum. Azerbaycan'da ateşelik kapsamında görevlerim vardı. Altı buçuk ay. Ee, ve en sonda Suriye'de Barış Pınarı Harekat Bölgesi'nde Komando Tugayı'nda Topçu Tabur Komutanlığı yaptım. Ve iki bin yirmi iki yılı Ocak ayı itibariyle de e, bu memleketin yetişmiş bir insanı olarak, Mersin'in yetişmiş bir çocuğu olarak e, artık devletime, milletime, e, Mersin'imize siyaset kurumu içerisinde hizmet etmek istediğim için emekli oldum ve e, siyasete atıldım. Emekli olduktan sonra Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nde açılan on yedinci dönem Siyaset ve Liderlik Okulu eğitimine başvurdum ve Haziran ayında oradan dereceyle mezun oldum. Mezun olduktan bu yana da memleketim Günnar'da babamın sahip olduğu ticarethanede ticaretle uğraşıyoruz. Hayvan yemi ve gübre üzerine. Evli ve iki çocuk sahibiyim. İyi derecede İngilizce ve Rusça biliyorum. Ee, bu kadar. Rica ederim.
Peki artık siyaset sahnesindesiniz ve seçime gidiyoruz.
Evet.
Seçime son yirmi dokuz gün kaldı. Bir seçmen Milliyetçi Hareket Partisi'ne, Cumhur İttifakı'na sizce neden oy vermeli Sayın Önge?
Şimdi e, ülkemizin içinde bulunduğu durum benim için ikinci milli mücadele dönemi gibi bir dönem. Ben öyle değerlendiriyorum. Yani kimlerin kimlerle kimlerle ortaklık yaptığını e, sevgili hemşerilerimiz çok iyi baksınlar. Bunları çok iyi okumak lazım, çok iyi değerlendirmek lazım. Yani bir e- emekli asker olarak şunu ifade etmek istiyorum. Maalesef siyasette öyle birliktelikler, öyle ortaklıklar var ki benim askerime kurşun sıkan e, bir terör örgütünün siyasi uzantısıyla insanlar iktidara sahip olabilmek için hiç çekinmeden ortaklık kurabiliyorlar. Yani bu memleket bu kadar ucuz olmamalı. Siyaset bu kadar çirkin olmamalı.